Evet, kar yağacak dediler ve geldik. Çıktık, aldık karavanımızı. İki gün, hatta üç gün, üç gün, üç gün e, Emirgan'da iskelenin yanına çaktım karavanı. Dün gece sağlam kar yağdı, ilk geceydi. Bakalım cumartesi, bugün cuma, cumartesi için çok fazla kar yağacak diyorlar. Bakalım ne olacak. Şu anda karavanın durumu da böyle. Evet. Hadi bakalım. Akşam gece neler olacak görelim. Dün geceyi bir sonraki videoda kısa, çok kısa on altı saniyelik videoda seyredin bakayım nasılmış burası. Hadi görüşürüz.